Güven biz kadınlar için o kadar önemli ki güven olmadan ne sevebiliyoruz, ne bağlanabiliyoruz, ne de tam anlamıyla hayata kök salabiliyoruz. Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Ben Ece Gül, dişil enerji rehberiyim. Bugün geçen haftaki videomda söz verdiğim gibi güvenden bahsedeceğiz. Güven, dişil enerjimizin sağlıklı bir şekilde akması, parlaması, kendini gerçekleştirebilmesi için çok önemli demiştik. İlk önce dişil enerjimize dönmek için ne yapıyorduk? İlk önce kendimize dönüyoruz. İçimizdeki yaraları iyileştiriyoruz. Bastırılmış duygu ve düşünceleri yeniden canlandırıyoruz. Onları akıtıyoruz. Şöyle bir içimizi temizliyoruz, değil mi? Sonra da Allah'la güzel bir bağ kurarak kendimize güvenli bir alan açıyoruz. Güven duygusunu yeniden canlandırıyoruz içimizde. Güven duygusu aslında küçüklüğümüzde edindiğimiz bir duygu. Anne babamızın hayatımıza giren, o yaşta 0-7 yaş içinde hayatımıza giren insanların bize bakışları, dokunuşları, bizimle nasıl konuştukları sayesinde güven hissini oluşturmaya başlıyoruz. Bazılarımız sağlıklı bir çocukluk yaşıyor, ne mutlu onlara. Bazılarımız ise maalesef güven, sevgi duygularını alamayabiliyor. Ya da sağlıklı bir çocukluk yaşayan insanlar yetişkinlik çağına geldiklerinde hayatına giren insanlar onların güvenini kırabiliyor ve maalesef büyük bir zarara sebep oluyor. Peki güvenimizin kırılması, güvenli alanımızın yıkılması ne demek? Dişil enerjimizin böyle bir içine kapanması, kendini koruma altına, yani kendini bastırması demek. Peki yıkılmış güvenli alanımızı nasıl tamir edebiliriz? Nasıl yeniden güven oluşturabiliriz? Dişil enerjimizin güzel bir şekilde tekamüle geçmesi için. Geçen videomda da bahsetmiştim bundan. Şahsen ben ne zaman Allah'la güzel bir iletişime geçtiğimde, onunla güzel bir bağ kurduğumda ayaklarım tam yere bastı. Çünkü Yaradan'la sohbet halinde, iletişim halinde olmak demek her zaman kendinizi koruma altında hissetmeniz demek. Niye geldim bu dünyaya? Nereye gidiyorum? Benim amacım ne? Bu sorulara cevap bulmak demek. Ve hayatınızda olan her şey sizin iyiliğiniz, sizin hayrınız için olduğunu anlamak demek. Biz kadınlar zaten bizdeki baskın dişil enerjiden dolayı gerçekten çok spiritüel varlıklarız. Öyle bir ihtiyacımız var ki dua etmeye, ibadet etmeye, Allah'la güzel bir sohbet halinde olmaya. Ne zaman bunu gerçekleştirebilirseniz dişil enerjinizin de yeniden yeşerdiğini, yeniden parladığını göreceksiniz ve sizin yüzünüzdeki ışıltıyı arttıracak, auranızı daha da böyle parlatacaktır. Geçen videomda da bahsettiğim gibi eril dişil dengesi güvenli alanda olmak için çok önemli. Çünkü kendi içimizde güveni nasıl sağlıyoruz? Eril enerjimiz sayesinde sağlıyoruz. Yani sağlıklı bir eril enerji dengesiyle. Çünkü sınırlarımızı çizebilmek için eril enerjimize ihtiyacımız var. Ve sağlıklı bir şekilde sınırlarınızı çizdiğinizde siz hayatınıza size iyi gelen insanları alıyor olacaksınız. Şöyle bir kısır döngüden bahsetmek istiyorum. Güven konusuna gelmişken küçüklüğümüzde hayatımızda sağlıklı bir eril enerjide olmayan baba varsa maalesef biz de sağlıklı bir şekilde gelişemiyoruz. Yani sağlıklı bir şekilde tekamül edemiyor dişil enerjimiz. Ve dişil enerjimiz böyle haldeyken, yani eril enerjisine sığınmış bir haldeyken, erilleşmiş bir haldeyken bir eril enerjide olan erkeği çekemiyor. O yüzden böyle bir kısır döngü oluşuyor. Bu kısır döngüyü kırabilmek için işte kendimize sahip çıkmamız, kendimize dönmemiz ve kendimizi, dişil enerjimizi onarmamız lazım. Şöyle bir toparlayacak olursak, dişil enerjimize dönmek için, dişiliğimize yeniden kavuşmak için içimize döndük, yaralarımızı iyileştirdik, bastırılmış duygu ve düşüncelerden temizledik iç dünyamızı ve Allah'la güzel bir bağ kurduk, güvenli bir alan oluşturduk kendimize. Şimdi dişil enerjimiz tam güzelliğiyle, yumuşaklığıyla, alıcılığıyla ve yaratıcılığıyla akmaya başladı. Siz bunu hissedeceksiniz ve etrafınızdaki insanlar da hissedecek. Bu sizin doğal haliniz işte. Böyle doğal halinizde olmanız size ne sağlayacak canlar biliyor musunuz? Kendinizle barışmayı sağlayacak. Yani siz kendinizden razı olacaksınız. Bazen eril enerjide olan kadınlar için şu olur.
Hep çalışır, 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 kendi değerini, özgüvenini, sevgisini çalışmaya, üretmeye, para kazanmaya bağlar. Ne yaparsa yapsın bu yetmez. Yani iç huzurunu, mutluluğunu sağlayamaz. Ne yaparsa yapsın bir şeyler hala eksik, hala bir şey yapmak zorunda hisseder kendini. Böyle bir hal biz kadınları o kadar yoruyor ki huzursuz, tahammülsüz, yorgun düşmüş bir halde niye yaşadığımızı, nasıl yaşadığımızı, ne hal içinde olduğumuzu bile unutuyoruz. Son olarak canlar, 2026 yılı yaklaşıyor. 2025 umarım hepimize fayda, iyilik ve hayır getirmiştir. Peki, şimdi dişil enerjimizi canlandırma vakti. 2026 için neler hayal ediyorsunuz? Lütfen böyle şükür defterlerinize yazın ve vizyon panonuzu yeniden bir açın. Neler istiyorsunuz, neler hayal ediyorsunuz? Güzel resimlerini yapıştırın. 2025 size nasıl iyi geldi? Bunun şükrünü yazın şükür defterlerinize ve 2026 için de güzel hayaller, planlar kurarak onları da böyle gözün önünde bulunması için yazmayı, vizyon panonuza yansıtmayı unutmayın. Ben de haftaya videomda 2026 için hem kendime hem size fayda getirecek neler planladım, neler hayal ediyorum, bunları paylaşacağım sizinle. O yüzden canlar, takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.